Ben bugün sizlerle beraber bu Rex'te offroad videosu çekeceğiz. Bir ara çekeceğiz demiştim. Bu arada bu anı baştan diyeyim. Modifiye edeceğim demiştim çünkü ben videonun dışında biraz modifiye etmek zorunda kaldım. Çünkü aracın rengi falan bir değiştirmiştim yanlışlıkla. Yanlışlıkla dedim de bir tane arkadaşımın kafasına uydum. Sonra arkadaşım o renk kötü oldu, bunu seçtim. Sonra arkadaşlar bakın şu anda biraz kirli ama. Bu aralar. Ee, şu farlarını, şu kenarlarını mavi yaptım. Şu yanı sarı. Jantlarımız mavi yansıyor. Oyunda daha iyi göreceksiniz. Burada işte altta farlarımız var. Bir de burada kırmızı mavi farlarımız var. İşte eskisi gibi. Burada bir de rüzgarlık var. Arkası arkadaşlar onun bomboş plakanın dışında buraya belki ekstra bir şeyler yapabilirim. Oradan emin değilim. Şöyle hemen, hatta bu defa çevrim içinde offroad yapacağım arkadaşlar. Direkt başlatayım. Allah daha dakika bir gol bir ya. Şöyle bir düzelelim. Bir hasar var mı bir bakalım. Hep şu kırmızılı yüzünden oldu. Şak diye öne çıktı. Sonra da öyle olunca da araba tabi zıpladı önden. Bu arada arkadaşlar bunda şöyle bir sıkıntı var. Sebebini çözümü, çözümünü yorumlara yazarsanız sevinirim. Bak. Benim motoru hatta kapağı açayım. Bakın gaza basıyorum, bakın ilk başta titriyor şu şekilde. Sonra arkadaşlar gitmeye başlıyor. Şurada bir yerde offroad yapacağız. Bir de arkadaşlar böyle yokuşu kaldıramıyor ya çok fazla. Dünya dört tekerde. Arkadaşlar bir kişi az daha arabaya binecekti bu arada. Dayı ne yapıyorsun ya Allah. Hep bunun suçu ya. Kardeş sen o arabayla nasıl gelmeyi başardın ki? Dayı bana niye korna çalıyorsun? Ha, benim kornam çalıyormuş. Ben de arkadan biri çalıyor zannediyorum arkadaşlar. Allah. Şu kırmızı tofaş var ya, tövbe tövbe.
Bu arada arkadaşlar yorumlarda, pardon oyunda aa, far biraz kırılmış. Benden takas istiyorsunuz da ben bu takası kabul edemem. Biliyorsunuz bu benim en çok sevdiğim arabalardan birisi. Aha sen arkaya mı bindin lan? Ben şimdi seni indirmesini bilirim. Ben seni indirmesini bilirim. Hoppa dik indin, ne oldu çocuğum? Başta bir arkadaşlar bir şey. Arabanın bir önünü bir tamir ettireceğim. Bu arada yüzde beş kalmış. Şarj aletini hemen de ben bir alıp geleyim bir saniye. Evet arkadaşlar şimdi e, şarj aletini aldım geldim. Şöyle biraz geri çıkacağım. El freni de çektim bu arada arkadaşlar, yoksa araba düşüyordu. Allah. Geriye takmayı unutmuşum. Şurada bir sanayi vardı. Burası lastikler için. Lastiği de yaptıralım. Bakın arkadaşlar şu şuradaki göstergeler benzin yanında D yazıyor. Onun da yanında. Onlar arkadaşlar tekerleği diyor. Bakın kırk altı diyor. Ötekine de ne bileyim kırk dört mü diyor. İkisine de aynı sayı diyor. Allah. Dayı bir daha mı ya? Tamir ettireceğiz. Burayı tamir ettirelim. Tamam şimdi de bunu hallettik ve tamamdır. Şuradan yola çıkalım. Böyle çok daha iyi olur arkadaşlar. Bir saniye, ben şu anda nereye geldim? Bir geri gel. Çık bakayım. Bir kamerayı şöyle alayım da. Ha şurası yol. Ben yolu geçmişim biraz arkadaşlar şuraya kadar da. Bu arada arkadaşlar yani biraz sert offroadlar falan yapacağım. Bilmiş olun baştan. Mesela şuraya bir girelim. Tabii de bizim gideceğimiz yer burada değil de. Şuradaki dağa çıkalım arkadaşlar. Tabii ki de dört tekerdeyiz, evet. Şu ne arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazın. Stabilizasyon yazıyor arkadaşlar. O ne arkadaşlar? Onu da bir yorumlara yazın. Açık tutuyorum ben hep genelde de. Arkadaşlar şu anda gayet de güzel tırmanıyor. Allah! Buraya hesaba katamadım. Düzel hadi düzel. Bir hasarımız var mı? Yok arkadaşlar, benim arabam böyle salaktı. Bu arada inşallah yapmıyor. Ama ben buradan şu yolun şuraya nasıl çıkacağım? Hadi. Şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Yapacak çare yok.
Hadi be geç. Tamam arkadaşlar, şurayı da atlattım mı? Tamam. Ama tabii ki benim karşı kısımda olmam lazım. Baş, şunun dağın arkasında olmam lazım. Ama arkadaşlar direkt ben böyle tırmanmak yerine şuradan çıkmayı düşünüyorum. Orası da bayağı riskli. Tekrar aynı yere düşebiliriz. Arkadaşlar bir de bakın yokuşlar da dört teker olmasına rağmen her yokuşta böyle bunu nasıl düzelteceğim? Hadi sen benim eksimsin, sen çıkarsın. Bu arada arkadaşlar jantları göstereyim. Bir yandan efendim bakın mavi şeklinde. Aslında beyaz da mavi yansıtıyor. Yansımasını mavi yaptım. Şimdi biraz arkaya doğru şöyle. Biraz daha gelsem düşeceğiz. Şimdi vites P'yi aldım. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz hep. Daha iyi fırlasın diye. Sonra vites D'ye takıyoruz. Bu defa krallar gibi çıkıyor valla. Ya burası da mı çukur ya? Gene olmadı arkadaşlar, herhangi bir sorunumuz yok bu arada. Çıkabiliriz burayı rahatça. Tamamdır. Şuraya geldik. Offroad yaptığım yere. Arkadaşlar bir çılgınlık deneyeceğim. Şu dağın tepesine o yoldan değil de normalden çıkacağım. Çok zorlu bir offroad bu arkadaşlar. Burayı çıkarsam helal olsun bana valla. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz bir oyun varsa onu da çekerim bu arada. Onu zaten kanalımda başından beri biliyorum. Yani şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, biraz şu motoru bir dinlendireyim. Benimki bazen arkadaşlar şey e, hararet yapıyor arkadaşlar. Yani şunu yapıyor. Mesela bazen arkadaşlar bugün oldu. Hiç gitmiyor. Direksiyon dönmüyor. Frenler tutmuyor. Gaza basınca arkadaşlar motor sesi bu ya. Sesi arkadaşlar değişik oluyor. Değişik olması ve gitmemesinden bunun hararet yaptığını anlıyorum. O vakit de arkadaşlar Türk Mafya diye bir sanayi vardı. Bana daha yeni sanayiden çıktı. Dört tekeri güçlendirdiydim. İşte şu anda hararetinden dolayı bu böyle. Ben biliyorum arkadaşlar da. İşte böyle motor biraz hava alması lazım. O hemen de ben onu çağırdım arkadaşlar. Sanayinin hemen yanındaydım. Yeni çıkmıştım tam. İşte ben onu çağırdım. O sanayiye kadar götürmeyi ne yaptıysa başardı. Sonra da sanayide tamir etti verdi de. Ama ona yaparsa arabadan in sonra kapıda aç, biraz ondan sonra tekrar binebilirsin dedi.
Ben de öyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi geçecek. Şöyle bir yapayım arkadaşlar. Öyleyken nedense arkadaşlar, benim her arabam ekstra dışında öyle yapınca çok daha hızlanıyor, çok daha iyi gidiyor. Bakın arkadaşlar, sorun oymuş işte. Şu anda arkadaşlar demin şurada frenlediğim için öyle. Ama oysa ki bakın orada frenlediğim için öyle. Bakın aşağı bile inmeye çalışıyorum. Bunda kalmayalım. Burası çok kötü bir yer. Arkadaşlar burada kaldım. Aha gidiyormuşum ben. Arkadaşlar bence ben buradan çıkınca videoyu başlatayım. Arkadaşlar artık çıkacak gibi oluyor, videoyu başlattım. Şunun aha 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 çıkıyordu. Tam da frene bastım esnada. Arkadaşlar şunu deneyeceğim artık. Hadi Rex. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar böyle yapıp hemen geriye takacağım. Yok arkadaşlar, burayı öyle çıkamayacağız. Aa, başından beri burayı denemedik ki şöyle sağ kısma doğru. Biraz daha tamam. Şimdi şöyle şu yanlı geriye doğru işte çıkarttım arkadaşlar. Yalnız kaldığım yere bir bakar mısınız? Felaket arkadaşlar, buraya bir bakın. Haritadan nerede olduğumu da göstereyim. Şura. Yani buraya arkadaşlar. İşte bir gelin bir bakın şu çukura. Arabanın şuraya kadar şöyle düşüp de yani çıkması imkansız, yani benimki yandırması bile imkansız. Yani açıkçası bayağı bir çıkartamadım. Videoyu döndükten sonra bayağı dörtten beşten fazla denedim. Sonra aha. Arkadaki hemen önden çekmiş oldu işte arkadaşlar. Şey sıkıntı yok, o da çıkar da şurayı çıkar mıyız ki? Denerim arkadaşlar da bilmiyorum, tepe takla gidebilir. Aç dayı kapıyı ya. Oraya şimdi deneyeceğim ben asıl. Tam dönebilirsem. Gene ben burada kalmak istemiyorum. Arkadaşlar o yan doğru çıkmıyor. Ha bakın arkadaşlar gene yaptı şunu. Arkadaşlar. Ağaçta kaldım. Dala tutulmuş. Gerçekten. Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayağıdır böyleyim, artık tekerler ilerlemeye başladım orada. Aha çıktım. Vallahi çıktım. Helal sana Rex be. Şöyle geri geri. Şurayı da atlattık mı? İşte bu kadar. Bir saniye arkadaşlar. Bir işim çıktı da hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Şu yaptığımız yer yol şurası. Ondan gidip de hani buradan da gidiyorduk ya, bu Rex'i hatırlayın, hatırlarsınız. Şu siyah yer var ya arkadaşlar. Haritada. Hatırlarsınız. Tabii ki de yol şu anda yanda kalmış. Şöyle hadi Rex. Motor biraz fazla zorladık arkadaşlar da. Tamam, şurayı kaldırdı mı? Tamam. Şuradan bir duralım, ufak bir mola verelim. Birkaç gün daha böyle durun da arkadaşlar, sonra düzelir. Kontrollerine falan gideceğim ben çünkü. Aa, dayı geldi. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi videoya devam ediyorum. Tabii ki de şu arkadaşlar binmek istiyor. Dayı sen bir gider misin şuradan ya? Ancak bir yanda bindirttim. Evet, bu, bu arada arkadaşlar bakın motor kapanmışım. Bakın şimdi çıkıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bekle falan filan bir şeyler bilmem ne bir şeyler diyor arkadaşlar ya. Bu adam taktı bana ya. Hem de kız sesiyle konuşuyor. Oyunda nedense arkadaşlar herkes sesi öyle ya. Şu anda. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olup da yorum yazmayı unutmayın. Bakın sizin için ağaçta bile kaldım, çıktım oradan. Arkadaşlar nasıl çıktım onunla videoda mıydım bilmiyorum. Ha, videodaydım evet. Şuradan şöyle sağa doğru. Şuradan var. Oo, biraz dik bir rampa ya. Arkadaşlar burayı dener miyiz ki? Yani çıkabilir miyiz ki? Yapıştırır mı ben ya? Yerleri yapıştırmadı ama. Deneyeceğim.
Oo, burada biraz yan duruyor. Buraya hemen geçmek lazım. Ama buraya başlayalım. Vallahi bak bunlar aşağı yapıştırıyordu. Allah'tan fark ettim bakın ben yapıştır dedim işte. Neyse yapıştırmadı Allah'tan. Yardım edin kaldım diye birisi yazmış. O nerede kaldıysa ben videodan sonra da ilgileniyorum. Ama arkadaşlar bir tane ben de kaldıydım. Abi size bir arkadaş yardım etti sağ olsun. Şuradan arkadaşlar hemen geçeyim. Hemen de şöyle hızlanalım. Tamam, çok da hıza gerek yok. Çok da hıza gerek yok. Aynen bu dozda gidelim. Buralar çok yüksek yerler arkadaşlar. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Burayı mümkünse arkadaşlar dört tekerde geçin. Vallahi arkadaşlar bakın buradan kötüler yazıyorsunuz orospu çocukları diye. Yazmayın arkadaşlar mümkünse. Abi finish'e de geldik. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenip abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.